Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam ediyor efendim. Şu an sizlere Sivas merkezden sesleniyoruz. Özellikle evlenmek üzere olan hanımlarımızı, tüm genç kızlarımızı ekran başına almak istiyorum. Neden mi? 2020'de bizi hangi gelinlikler bekliyor? Bu sene hangi vücut ölçülerine sahip olan kişiler hangi gelinliği tercih etmeli? Hacer Hanım'dan dinliyoruz efendim. Buyurun izliyoruz. Hacer Şahin, öncelikle merhabalar. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza da hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sizler de güzel şehrimize hoş geldiniz.
Gelinlik satmak, insanları yani hanımlarımızı giydirmek nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. En özel günlerine küçük dokunuşlar yapıyoruz bizler de. Onlarla birlikte heyecanlanıyoruz. En unutulmaz anlarına şahitlik ediyoruz. Geldiklerinde bize kendilerini teslim ettiklerinde biz de onları tam bir konsept haliyle hizmet verip en güzel şekilde buradan çıkartmak istiyoruz mutluluklarıyla birlikte.
Özellikle sormak istiyorum. Şimdi Sivas'tayız. Sivas tanıtımımız yapıldı ama Sivas'taki hanımlarımız en çok gelinlik modasında neyi tercih ediyorlar?
Bizler açıkçası tesettür de dahil olmak üzere daha yoğun çalışıyoruz tesettür gelinliklerde. Tabii ki bunun prenses, yani prensesten kastım kabarık gelinlik seven kızlarımız var, A kesim seven kızlarımız var. Özellikle birkaç sezondur Helen gelinlikler çok moda. Onları tercih eden kızlarımız da var. Tabii ki herkesin fiziki yapısına, vücut proporsiyonuna göre hareket ediyoruz biz de. Bizler gelinlik dediğimizde şaşayı birazcık seviyoruz, biraz gösteriş seviyoruz. Tercihleri de kızlarımızın genelde biraz gösterişli olma yönünde. Hem sade olmak istiyorlar o özel günlerinde hem de göze çarpmak istiyorlar açıkçası.
Peki göze çarpmalarını sağlamak için ne gibi dokunuşlar yapılıyor burada gelinliklere?
İnanın hiç sınırlaması yok. Yani bir tülün, güpürün başına gelebilecek her şeyi yapabiliyoruz. Gelin hanımların isteklerini önce dinliyoruz. Var olan modelleri üzerlerine denetip daha sonra arzu ve isteklerine göre hareket ediyoruz. Bunlar taş, işte pelerinler, volan kollar, sarkaçlar, inanılmaz istekler oluyor. İşte sim birkaç sezondur çok moda. Simli gelinlik, pırıltılı gelinlik, taşlı gelinlik çok seviyor kızlarımız. Biz de onlardan aldığımız talepler doğrultusunda hazırlıklarımızı ona göre yapıyoruz. Provalar yapıyoruz tabii ki. Hazırladığımız ürünleri onlara gösteriyoruz. Hazırladığımız ürünleri onların üzerinde çalışmalarını yapıp böyle monte edip teslimatımızı da bu şekilde hazırlıyoruz.
Sivas'taki hanımlarımızı Hacer Hanım burada bekliyor olacak diyoruz efendim. Yolculuğumuza tüm hızıyla ve kaldığımız yerden devam ediyoruz diyoruz. Şimdiden evlenmek üzere olan hanımlarımıza da buradan hayatlarında, geri kalan hayatlarında mutluluklar diliyoruz.